Burası Ceylanpınar'ın girişi, sınır. Bütün bölgenin dağıldığı yer. Akçakale'ye, Ceylanpınar'a, Kızıltepe'ye ve Mardin'e giden yol güzergahı. Gece saat iki. Garip, hiç kimse yok. Ne askeriye var, ne vatandaş var. Ben gece bu bölgeye girdiğimde korktuğumdan dolayı değil. Tam aksine. İnsan gece karanlığında düşman bölgesine giremez yani. Tam aksine uykudayken uyandırmamak için. Çok garip bir bölge. Her yer, her tarafa dağılım bölgesi.